Merhaba arkadaşlar.
Başla.
Tamam. Merhaba arkadaşlar.
Oğlum girişini yap önce.
Bugün sizlerle birlikte saymrezle birlikte Pro Soccer Online videosu geliyor. Bugün OBS'i göstermeyeceğim, canım istiyor. Arkada şu an oynuyor. Ekrandan görebiliyorum. Şimdi başlayalım bence. Size bir
Ben şu an kendi attım.
Tamam. Gel. Oğlum bence sen de kaleye geç la.
Tamam dur geçeyim.
Ah. Dur. R benim kaymaydı.
Sen kaymayı R'ye mi aldın?
Kayma ve şey R'ye aldım ben. Hayır, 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 hayır.
Ne yapıyorsun? Çalınmayacağım bak.
Hayır gelme. Otobüsteki adama yer verdiğimiz koşuş.
Ah.
Hemen hemen bir gol. Hemen bir anam. Neyle gol atıyorduk lan?
Bu arada santradan vurmak yok.
Santra? Boş ver oğlum.
Tamam ya bak buradan vurmak yok oğlum.
Tamam.
Çünkü zaten bir...
<laughs> Hızlı hızlı. Ben sana gol sevinci yaptım mı eşek?
Evet. Arkadaşlar bu arada bu video ikimizin de kanalında olacak. Hayır bak yapma.
R'ye şey almayı unuttum oğlum ben. Hala ben CTRL sanıyorum. <laughs> Oyunum çöktü. Dur, oyuna bir şey oldu. Oyuna bir şey oldu. Oyuna bir şey oldu, atma. Dur, düzeldi mi düzeldi. Ben sana atma diyorum, atıyorsun lan sen. Yazık lan kafana, yazık.
Röveşata çek hadi. <laughs> Ve işte gol.
Tuttum. Oğlum.
Tamam vurmayacağım bir daha.
Sen gol sevinci mi? Bekle lan sen. Bekle lan.
Şaka yaptım, yanlışlıkla elim çarptı. Lan. Ay, hocam tuttum, yalan. Yalan. Yalan.
Oy. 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 Ana.
<laughs>
Uy! İşte böyle atarlar.
Oy bile değil oğlum. Oyluk gol bile değil lan o.
Belediyede enişteni
O oyluk gol bile değil. Bekle. Heh, o 3 dakika geçmiş.
Oğlum çalımla lütfen.
Bak Röveşata'yı...
Hadi
Oyun dondu. Bir dakika, oyun çöktü. Heh, tamam. Niga ya.
dur yanlışlıkla. Dur dur dur.
Oğlum oyun çöküyor bende. Tabii atarsın. Tabii atarsın. Oyun çöküyor oğlum 7/24.
Oğlum dur lan. Oğlum bende hiçbir şey olmuyor. Sabit 240 FPS.
Kanka bende oyun ara sıra donuyor.
Hocam hadi bir Allah seni. Bekle lan. Göreceksin. Seni yine çalımlayıp bir gol atacağım.
He.
Gel bakayım. Ah be. Lan.
<laughs>
Hocam kaleciyim ama ayıp oluyor. Ben kaleciyim.
Hocam ben de kaleciyim, bir şey diyor muyum?
Biraz alıştırma şöyle.
Hayır. Ne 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 ne. Tuttum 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 tuttum.
Hayır, vurma. Vurma. Abi bak bir daha vurma ama bak.
<laughs>
Ben de vurdum sen de vurdun öyle şey.
E sen iki kere vurdun hey. Sen iki kere vurdun.
Kaleden kaleye.
Evet.
Emin misin?
Eminim oğlum, bir kere daha vur. Aa, ne oluyor lan, ben geriye ışınlanıyorum bazen. Oyunu bir dakika, oyun dondu. <laughs> Atamadım. Sen iki kere...
Gol kanka.
Hayır hayır, bir dakika, ben F'ye bastım kanka, alındı. Alındı, umurumda değil. Sen gol bittin. Umurumda bittin sen. Da
Hayır hayır hayır. Cidden yanlışlıkla bastım. Röveşata da çek hadi. Korktun mu?
hop.
Lan! Sektire sektire git. Lan lan! Hadi. Kanka hayır kale boş.
Oğlum ben de ışınlanıyorum ışınlanıyorum.
Kale boş.
Nerede nereye gittiğimi bilmiyorum ben.
Vur lan oradan.
Kanka ben geriye ışınlandığım için nereden vurduğumu bile bilmiyorum.
Adam 90'a çaktı ben geriye ışık.
Dep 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 dep.
Lan kimsin lan sen?
<laughs> Aa dur, tekrar oldu.
Oh!
Oğlum aga saymam ki aga, ben aşağı giriyor oğlum. Saymam ki, benim oyun çıkıyor şu an kayıtta, ben sana gösteririm, anlatırım ben sana kayıtta. Bak hakem oldum şimdi, ne yapayım ne yapayım hakem olunca.
Zaten
He dur. Sen de hakem olmuşsun.
Lan oğlum ben hakem falan değilim. Senin oyun şu an galiba.
Kanka sen bende hakem diye gözüküyorsun.
Emin misin?
Eminim.
Hayır yetişecek.
Tuttum.
Niye bıraktım ki? Kale boş.
Attım oğlum ben. Ya bu ne oğlum?
Sesin kısılacak sesin.
Kanka o bende de oluyor. O bir şey.
Sesin kısılacak.
Kanka vur bir. Vur kalene. <laughs> Kendi kalene niye?
Akşama kadar bağırıyorsun arkadaşlar.
Oğlum salak saçma bir oyun, affedersin.
Kanka ayıp ediyorsun. Bozuk online.
Affedersin de öyle oğlum. Değerini hak etmiyor bu oyun.
Emir'im.
Bak iyi izle. Gördün mü? Sağa falan ışınlıyor oyun beni.
Kanka. Lan gol, rövaşata gol yedim. Utancımdan masayı sürüyorum.
<laughs> Utan. Bak oğlum ben seni kapatmam gerekiyor illa lan. Her zaman. Adamsan 300'lük. Aga bu oyun yemin ederim salak saçma. Önüme geçince vuramıyorum, affedersin. Salak saçma bir oyun yapmışlar. Bu kodlayanların ben aklına tüküreyim.
Kanka bu oyunu.
Utancımdan <laughs> masayı sırtladım. Hey hey, yapamazsın daha fazla.
Ay. Ya beleşi koke.
Bir dakika, sen bana yapmıştın. Sen bana yapmıştın. Ödeştik.
Şimdi göstereceğim ben sana.
Ödeştik valla. Ben bunu R tuşunu almayayım. Çok kötü gözüküyor lan.
Hayır.
Kanka seni...
Hayır.
Şimdi ben kaleme geçeyim. Ben rage yapamıyorum oğlum hiç. Topu elime alabiliyor muyum? Yok, alamıyorum.
Biliyorum.
Utancımdan masayı sırtlayıp geldim kanka. <laughs> Ya bir de direkt kaleye geçiyor bak, umurumda değil. Dur şöyle bir. O, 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 o.
Vur, vur lan.
Lan!
Vur, gol at helal. Oradan gol at sana helal olsun.
Oradan. Bak vallahi kale, bak dikerim vallahi.
At. Vur, vur, vur oradan.
Tamam.
Hayır dikme.
Tamam.
Ayağınla vur.
Oğlum ayağımla vuracağım zaten sol.
Hayır bak topu yere bırak.
Kanka zaten oradan gol olmaz yani. Affedersin de dışarı çıkıyordu. Hayır. Ab ne?
Ya ben nasıl böyle bir hata yaptım? Hayır. Hayır, staminam bitti.
Ne? <laughs>
Hayır.
Ya ne oluyor oğlum ya?
Ne oluyor?
Sen bence gitme. Şu golü de atayım da bir utanmayayım.
Hocam sakin.
Ay. Tekrar direkt başla, direkt direkt. İkimiz de goalkeeper'a geçecek, direkt başla. Başla başla, boş ver, başla direkt.
Vur lan.
Vuruyorum. Kardeşim bak dikme yok, dikme yok. <laughs> He. Aa dur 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 dur, olmaz olmaz, dur ha. Geldim. Ben niye vuramıyorum ara sıra? Ha, seni özür dilerim şeyden de.
Oğlum bir lag var şu anda.
Bende de bir lag var kanka. Benim lagım neyi söyleyeyim mi? Işınlanıyorum ben, affedersin. Aldım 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 aldım. Nereye gidiyorsun?
Oradan vursana, vur. Şut çek. Nasıl yedi?
Kaleden kaleye değil direkt. O. Kendi challenge'ını kaybetti çocuk. Kanka vallahi direkt dalarım. Quaresma gibi dalarım.
Quaresma dalıyorum. Ha harbiden oğlum Quaresma Fener. Oğlum hakem direkt hatta bir şey olmadan direkt sahaya giriyor böyle.
Ben hakemim. <laughs> Selano kanka.
Goller beleş yemin ediyorum ya.
Ben bir de teleportlanma yapacağım aga ya tam sonda.
Teleportlanma ya, ayıp ediyorum.
Şaka şaka, öyle bir şey yapmayacağım. Bence maçta onu kaldı. Rövaşata.
Lan?
<laughs> O almadı.
Beleş abi ya. Tüm goller beleşe yemin ederim ben.
Beleşe. Kanka atamıyorum ki.
Evet.
Rövaşata utancımdan masayı sırtlayacağım. Rövaşata dedim bak, rövaşata.
Tamam rövaşata atacağım.
Ama ben ilk önce bir rövaşatımı atayım dur. Rövaşata atayım mı?
Santradan hadi Santradan rövaşata çek hadi çek.
Çekemiyorum. Kanka oyunum dondu.
O zaman ay.
Ya! Oyunu bir dakika, oyun dondu. Ben de hep bu oluyor. Ya tekrar oyun dondu, atma atma atma, oyun donuyor. Oyun donuyor diyorum salak.
Sen yemin ederim malın tekisin, tamam mı? Hiçbir şey dinlemeyen bir malın tekisin sen. <laughs>
Utancımdan masayı sık.
Utancımdan masayı sırtlıyorum. Salak saçma bir şey uydurmuşsun.
Ben uydurmadım.
Utancından masayı mı sırtladın he? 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 Koş koş özürlü koş. Koş özürlü. Özürlü koşsana. He he, ne diyordun? Ne diyordun? He, ne diyordun? Ne diyordun? Al al al, oldu mu? Oldu mu şimdi? Ah utancımdan masayı sırtlamayayım dur. Hani rövaşatı çekecektin lan? Santracı. Koşma lan. <laughs> Koşma. Koşma. Utancından masayı sırtladı kanka.
Hadi hadi bakalım.
Ben bir kayda bakayım. Şu bitsin. Sen istersen bana gol at. Ben bir hemen bakayım mı yoksa yok. Bakmayayım, bekle bir bakayım hemen. Aa, benimki 2 dakika sonra bitiyor. Ben o zaman çıkarım birazdan. Şu bitsin şu el. Ben çıkıyorum. Benim dakika bitiyor aga çünkü. Oyun böyle donmaya devam edecekse.
10 dakika mı var?
Evet, bende dakika var. Ben o şey yapmadım. Dur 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 dur. Hey dur. Hey dur. Hey dur. Tamam. Ben o zaman kaydı şey yapıyorum. Arkadaşlar şimdi biraz bu kadardı. Direkt ben kapatıyorum. Bay bay. Yani tamam, kapatayım.